Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi Basit oynuyoruz. Ama bu sefer yanımda Koray yok. Efe ile Ege var.
Allah Allah.
Onlara bir alkış.
Bana alkış vermiyorsun gerçekten.
Efe ile Ege kim dersiniz? Arkadaşım. Biri sınıf arkadaşım. Bir de arkadaşımın kardeşi. Bu kadar.
Hmm.
Tamam, şimdi Baldi Basit de, yani direkt Baldi diyelim.
Sesini bir tık daha kıssan.
Start ne?
Ay Ege'yi de.
Baldi oynuyoruz. Arkadaşlar şu Baldi, şu Mamut Baldi'nin altı şöyle açmak zorunluyuz ya. Ben bunu böyle <laughs> açmak istiyorum.
Yo, direkt basarak da şey başlayabiliyorsun.
İçecek içtim ama öldüm.
Tamam, şimdi o elin nasıl sallandığı bilinmeden diyorum.
Abi içecek içince nasıl? Ne oluyor?
Hızlanıyorsun.
İçecek içilmiyor. İçecek Baldi'nin kafasına fırlatılıyor.
Ben içtim ama.
Ben özür dilerim hocam.
Eksi 3.
Tamam, konuşmayın hocam.
Eksi.
2 minus good one. Problem 3.
Eksi. Hepsi eksi. Boşaldı. Baldi'nin mutluluk.
Ben boşların yanında koşmuyorum.
Olsun hadi.
Ben müdüşün yanında koşmuyorum.
Müdüş niye keldi?
Yok, saçının her Aslında kel olması gerekiyordu ama neyse.
Olsun.
Hayır, yanlış yaptım.
Böyle saçının ortasına kocaman bir ele bak.
Problem 1. 9 plus
Arkadaşlar şimdi ben söyleyeyim.
Geldi geldi.
Koray'ın yorumuna bir şey yazmış. Bu kanal küfürlü, açmayın demiş. Yani Koray'ın kanalına değil. Koray'ın yayınladığı, yani anlattığı kanalda. Sonra boşluk bırakmamış falan. O yüzden biri yazmış ki sen ilk önce yazı yazmayı öğren demiş. Arkadaşlar birbirinize saygılı olur musunuz?
Yok.
Tüsley. Birbirinize saygılı olur musunuz lütfen? Yani böyle yorumları atmayın. Bu kadar benim için.
You got it. Problem 2. Good one. Problem 3. Plus
Onu salla ve koştur.
times equals
Param nerede?
2 saattir
Param
Bir aç.
Tamamdır. Ok diyoruz. Ve yanlış bildik.
Beyinsiz.
Tamam. Şimdi yapmamız gereken tek şey.
Eli hakları. Kaç. Yardır.
Yanlış tarafa yardırıyorum.
Allah verdi kaç.
Yanlış tarafa yardırdım.
Beyinsin değil mi?
Hayır. Daha yemedi.
Aga be.
Allah verdi.
Gelme. Gelme ipçi gelme. İpçi gelme.
No running in the hall.
İpçi gelme. Müdür pardon müdür ben koşmadım.
15 seconds.
Koşmadım diyorum ya.
Detention for you.
Öldü.
Your parents will hear about this one.
Bak benim içimden geçecek ama.
Müdür niye bir şey demiyor öğretmene?
Gerçekten.
Aa, arkadaşlar şu müdürün tipsizliğine bak.
Sana benziyor.
Ya süs artık süs.
Niye? Hayatta en çok yapamadığım şeyi söyledim benim.
Müdürün odasından Baldi gelmeden kaçtım. <laughs>
Müdür kendini
O sırada Baldi üzerine çıkınca.
Az önce bir tane çocuk gördüm.
Baldi gelmeden şu çikolatayla.
<laughs> Öğretmene geldim. Ve çok sinirliyim.
Müdür ben korkmuyorum.
Ya oyun başlar başlamaz mı nerede?
Hayır.
Ha geldi.
Ya bir de sayıyor.
Allah avradını.
1, 2.
Fazla jumpscare atıyor. Ya baştaki şeyi problemini çözmek çok sinir ediyor beni ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet, baştaki şeyleri.
Sen buna mı tıklıyorsun?
That's me.
Hayır.
Buna mı tıklıyorsun?
Buna tıklarsam olur, buna tıklarsam olur.
Bu istediğin kadar notebook yapabiliyorsun. Bunda 7 tane notebook yapınca school win. Okul birincisi oluyor.
Beni yen, beni yen, beni yen, beni yen.
Koray bunda 6 yaptı arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Kanala yayınladık. Notebook'u 6 yaptı ama öldü.
Now it's time for everybody's favorite subject.
9 artı 2 11.
Ecesini kırar mısın?
Great job.
8 eksi 1.
That's right.
7 nerede? Ha?
Problem two. You're doing fantastic.
4 eksi 2 nerede 2?
Problem.
Polise geliyor.
You got it.
Oyun senin çok güzel kasıyor. Lan gitme. Lan.
Come here, get your prize.
Geri gidiyor.
A shiny quarter.
Ne oldu lan? Ne oldu? Korktun mu?
Arkadaşlar.
Arkadan dolanırsa ne yapacağım? Baldi benden korktu lan.
Efe'nin karakteri Baldi Efe'nin karakterinden korktu. Geri gitmeye başladı ona gittikçe. Efe ona gidiyor. Baldi de ondan <laughs> uzaklaşıyor geri geri.
Şu müdür aşırı gıcık olmaya başladı.
Ben de.
Ama şimdi o bana gelecek.
Problem one.
Gelecek.
I can't believe
Ne oldu?
Daha odadan çıkmadan üzerime atladı.
Job.
Yani bunun bir hilesi var mı? 31 hariç.
Plus
Var.
Hayır ya, bir hilesi olmalıydı, onu düşünüyorum.
Gel. Şey gerçekten çok
Ver ver.
Salladın sen.
Yo.
Evet salladın.
Oradaki gördüğüm sayıları yazdım.
Aynen.
Sayılar gözüküyor orada. Şimdi ne yapacağım? Koşacağım. Niye koşmuyorsun?
İlk başta neden koşayım ki?
Ben koşuyorum. Koşmaya gerek yok mu?
İlk başta koşmaya gerek yok. Süpürge git.
15 seconds.
Ya koşmadım nasıl?
Hayır, başka odaları açıyor mu? Şu baştaki testleri aşırı sinir ediyor.
Kaç. <laughs> Müdürün odasından kaçma.
Hayır, yanlışlıkla 3 artı 4'ü 8 yazdım.
Çöz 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 çöz. Çöz çöz çöz. 3 7
Neyse bak şimdi. Neyse bak şimdi.
109.
Baksana be. Hayırdır?
Hop.
Hayırdır inşallah, ne oldu?
Hop. Lan gelemiyor değil mi?
Ne oldu? Yürü git.
<laughs>
Adam ol böyle. Adam ol.
Hop.
Etik şey seni.
Hop. Hop.
Hayır.
Ay 3 değil, 3 değil. 5.
Burada öğretmen yok baksana. Öğretmenden kaçarken mi oldu?
Evet.
Bir de müdür geliyordu farklı. <laughs>
Bacağımı hissetmiyorum.
Ben de.
Welcome
Hey motor.
Bacağım bir anlık böyle yaptı.
Hey o nasıl adam baldi bal.
Education and learning.
Baldi bas. Ağzına tıkladım. <laughs> Şuna bir tıklasan ortaya tıklayıp da oluyor.
Bak şimdi ağzını açıyor ya. Lan. <laughs> Al elimi al.
Merhaba öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Oo. Aa.
Ece bu da baksana işte Simay'ın şeyi gibi. Neydi o?
Labubu.
Çok sinir bu oyuncak ama.
Oh, hi. Welcome to my school.
Bütün soruları yanlış bileceğim arkadaşlar.
Hayır.
Now it's time for everybody.
Yeni skorumu açıklıyorum, bütün soruları yanlış bilmek.
Sonra oyunu bitirmek değil mi?
<laughs> Bütün notebookları yanlış bileceğim.
Yanlış değil. Ben koştum mu?
Başka odaları açarsan da şey yapıyor bazen.
Hayır, Baldi'ye. Hayır, ben başka odayı açmadım. Normal yürüyordum.
Oo, mat. Matmış. Koş koş koş.
Ya bir git sen de ipçi.
Hocam şu parayı alayım ben. Bahis hoca. Şu o oyunun ilk başında ilk soruları doğru verdiğinizde size bir tane para veriyor. O parayla gazoz açıp alabiliyorsun.
Hı?
Hocam biz bu soruyu 63.
Öğretmen bize beleş para veriyor.
Nasıl yani?
Yani şeyde soru çözdüğümüzde.
Her soru çözdüğünde para mı veriyor?
Hayır, her soru değil. Kitapta.
Kitap çözdüğünde para mı veriyor?
Hayır, ilk başta
Ne oluyor? Kendimize.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ya ben senin gibi öğrencinin ya.
That's